Merhaba değerli dostlar, ben Serap Yalçınkaya. Bugün sizinle olumlamalarla ilgili konuşacağız. Olumlama nedir? Nasıl kullanılmalıdır? Ne işe yarar? Ne işe yaramaz? Bu konular hakkında konuşacağız. Danışanlarımdan da yola çıkarak ses kayıtlarını pazarlarken ve online seanslar yapmadan önce ön görüşmelerimde bu konularla ilgili çok sık karşılaşıyoruz bu sorularla. yirmi bir gün yapmamız mecburi mi diye sorular geliyor. Bu konuya bir aydınlık getirmek istiyorum sizler için açıkçası. Olumlamalar, şöyle söyleyeyim size. Olumlamanın mantığı şudur. Bilinçaltımızın kendi kendine programlama yeteneği vardır. Ama günümüzde maalesef insanlar bu yeteneğini negatif yönde kullanıyorlar. Kendilerini negatif bir şekilde programlıyorlar. Bizim amacımız da bunu pozitife çevirmek. Geçmişten getirdiğimiz negatif kayıtlarımızı temizleyip pozitif kayıtları yerleştirmek zihnimize. Amacımız bu. Çünkü bu şekilde çalışıyor. Daha önceki videomda da söylediğim gibi bilgisayar beyin yapısının modellenmesiyle e, icat edilmiş bir şey olduğu için bundan da yola çıkacak olarak e, söyleyecek olursak e, bilinçaltımızı programlayabiliyoruz. Olumlamalar da programlamanın bir parçası. Tamamen olumlama yaparak bilinçaltımızı programlayabiliriz diyemeyiz. Kesinlikle öyle bir e, lüksümüz, şansımız yok. Maalesef insanlar bugün bunu yanlış biliyorlar. Olumlama yaparak, yirmi bir gün olumlama yaparak bilinçaltını programlayabileceğini zannediyor insanlar. Ne yazık ki böyle değil. Şimdi bununla bir ilgili bir örnek verecek olursam kafanızda bir şeyler daha da net olacaktır, oturacaktır. E, musluğun altına yarısına kadar toprakla dolu bir bardağı koyduğumuz zaman su akmaya başladığında su aktıkça ne olur? Toprak yukarıya çıkar. Su aktıkça toprak yukarıya çıkar ve sonra yavaş yavaş bardağı terk etmeye başlar toprak, değil mi? İşte olumlamaların mantığı da böyledir. Toprağı olumsuz duygu ve düşüncelerimiz olarak düşünecek olursak, suyu da olumlama olarak gönderdiğimiz olumlu duygu ve düşünceler olarak düşünecek olursak, olumlamayı gönderdikçe e, olumsuz duygu ve düşünceler yüzeye çıkar. Bilinçaltımızdan bilincimize doğru, yüzeye doğru çıkmaya başlarlar ve e, taşmaya başlarlar. Yavaş yavaş biz ne yapmaya başlarız? Bunun farkına varmayı sağlarız. Farkına e, vardığımızı hissederiz. O sorun artık bizimle daha da yakından e, bir beraberdir. Bizimle daha da bütünleşmiştir. Yani fark etmişizdir onu biz. Yani şunu demek istiyorum.
Biz olumlama yaptıkça problemimizin farkına varırız. Farkındalığımızı sağlamak için çok büyük bir adımdır olumlamalar aslında. Tek başına problem çözmeye yeterli midir? Hayır, kesinlikle yeterli değildir. Şöyle söyleyeyim size. Geçmişten getirdiğiniz olumsuz duygu ve düşünceler zihninizin bir köşesinde yer etmişse tamamen bunu öyle tek başına olumlamayla temizlemek mümkün değildir. Belki uzun uzun süre yaptığınız zaman belki faydası olabileceğini düşünüyor olabilirsiniz ama maalesef böyle değil. Yani değil yirmi bir gün, yirmi bir yıl yapsanız dahi bilinçaltınızdaki o negatif kayıtlar durduğu müddetçe hiçbir işe yaramayacaktır. Hani hiçbir işe yaramayacaktır da demeyelim. Dediğim gibi problemlerimizin daha çok su yüzüne çıkmasına sağlar. Yani şöyle şikayetleri çevrenizden duymuşsunuzdur. Olumlama yaptıkça sorunlarım sanki daha da artıyor. Sanki bir direnç var zihnimde. Olumlama yaptıkça daha da e, yüzeye çıkıyor diye şikayetler alabilirsiniz bazen. Hani böyle şeyler duymuşsunuzdur ya da bunu siz de fark etmiş olabilirsiniz. Bunun sebebi de dediğim gibi problemlerimizin farkına varmamızı sağlar yaptığımız olumlamalar. Yani olumlular ve olumsuzlar zihnimizde dönüp durmaya başlar artık. Ve artık onu biz temizlemek zorundayızdır. Temizle artık mesajını vermeye başlar. Çekim yasasında şöyle bir şey vardır. Yaradan bizi yaratırken nurundan üfledi. Nur nedir? Işıktır. Işık da enerji demektir. Enerjinin de bir frekansı vardır. Frekans olan her şeyde bir manyetik alan oluşturur çevresinde. Ve manyetik alanı olan her şeyde bir çekim gücüne sahiptir. Bu kesin ve net bir yasadır. Yer çekimi yasası nasıl ispatlanmış, delillenmiş bir yasaysa çekim yasası da bu şekilde ispatlanmış, delillenmiş bir fizik yasasıdır. Kuantum fiziğinden geliyor daha çok. Bundan yola çıkacak olursak da burada düşüncelerimiz, duygu ve düşüncelerimiz negatifse ne oluyor? Bizim çevremizde negatif bir alan oluşturuyor ve negatif kişi ve olayları hayatımıza çekmemize sebep oluyor. Pozitif düşünce ve duyguya sahipsek de pozitif kişi ve olayları hayatımıza çekmemizi sağlar. Peki biz neden pozitif düşünüp pozitifi hayatımıza çekemiyoruz? Bu kadar olumlama yapıyoruz, yapıyoruz. Pozitif düşünmek için çabalıyoruz. Neden olmuyor? İşte bu noktada bizim geçmişten getirmiş olduğumuz negatif kayıtlarımız devreye giriyor. Geçmişte yaşamış olduğumuz özellikle sıfır altı yaş dönemi, ergenlik öncesi, ergenlik dönemi gibi dönemler bizim için hassas dönemlerdir. Bu dönemlerde ne yapıyoruz? Mantığımız devre dışı olduğu için ne oluyor?
Mantıksız bir şekilde zihnimiz bunu yorumlayıp kaydediyor. Olduğu gibi kaydediyor ve yanlış anlaşılmalar söz konusu oluyor. Ve bu yanlış anlaşılmalardan da yanlış dersler çıkıyor. Mesela annesi babası sürekli kavga eden bir çocuk buradan sürekli bu huzursuzluğunun nedeninin kendisi olduğunu çıkarımını yapabiliyor. Ben olmasaydım kavga etmezlerdi, benim yüzümden kavga ediyorlar gibi çıkarımlar yaparak kendini suçlu hissetme, suçluluk psikolojisine girme gibi psikolojik durumlar söz konusu olabiliyor. Çok karmaşık yapılar söz konusu. Birçok örnek verilebilir bu durumda. İşte bu kök inanç dediğimiz, işte negatif duygu, düşünce dediğimiz kavramlar zihnimize yerleşiyor ve biz bunlardan öğrenerek, bunlardan yaptığımız çıkarımlarla yeni şeyleri, bilgileri, yeni dataları üzerine koyarak hayatımıza devam ettiğimiz için hayatımız bir karmaşanın içerisine girebiliyor. Bir kısır döngünün içine girebiliyoruz. O kısır döngüden çıkamıyoruz. Kendimizi sabote edip edip durabiliyoruz. İşte bu noktada olumlamalar tek başına yeterli olmuyor. Çözüme götürmüyor bizi. Peki çözüme nasıl gideceğiz? Gelelim buna. yirmi bir gün ne zaman işimize yarar? Gelelim konunun en önemli noktasına. Otomatik pilot dediğimiz yirmi bir gün boyunca şu dört adımı gerçekleştirdiğimiz zaman mutlaka ve mutlaka çok büyük sonuçlar elde ederiz değerli dostlar. Öncelikle ne yapacağız? İnanç gerekiyor. yirmi bir gün boyunca değişeceğimize, kendimize olan inancımızı güçlendirmek için çaba göstereceğiz. İnanç olmadan kesinlikle olmaz. Öncelikle değişeceğimize inanacağız. Kimse inanmasa da biz kendimize inanacağız. İkinci aşamada da eylem. Sürekli olarak eylem halinde olacağız. Daha ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım seanslar, uygulamalar olacak. Uygulamaları sürekli olarak uygulayacağız. Problemimizin çözümüne yönelik uygulamaları gerçekleştireceğiz. Eylem yaptıkça sonuca yaklaşacağız. Heh, gelelim olumlama kısmına, telkin kısmına. Yapıcı konuşmalar değişimin en önemli yakıtı. Kendimize pozitif konuşmalar yapacağız, olumlamalar yapacağız ve tekrar edeceğiz. Sürekli bu dört basamak e, hayatımızın içerisinde olacak. yirmi bir gün boyunca bunları yaptığımız zaman sonuca ulaşırız. Sadece olumlamalar Sadece olumlamayla ya da sadece eylemle ya da sadece inançla olacak bir şey değil. Hepsini birlikte uygulayacağız. Öncelikle kendimize inanacağız. Yapabileceğimize, değişeceğimize dair inancımız sonuna kadar bizimle birlikte olacak. Kendimize inanmadan biliyorsunuz ki hiçbir şeyin üstesinden gelemeyiz. İkinci seviyede e, inanacağız ama eyleme de geçeceğiz. yirmi bir gün boyunca e, sizlere öğreteceğim, e, zaman zaman paylaşacağım e, uygulamalar olacak. Bu uygulamaları uygulayacağız. Sürekli bilinçaltımızı temizlemeye yönelik eylemlerde bulunacağız. Ve e, telkinler. İşte bu aşamada telkinler devreye giriyor. Kendimize inanmadan, eyleme geçmeden istediğimiz kadar pozitif konuşalım. Maalesef sonuç alamıyoruz. Ve tekrar yirmi bir gün boyunca bıkmadan, usanmadan tekrar edeceğiz. Bıkmadan, usanmadan sürekli yapacağız bunları. yirmi bir gün boyunca bunları yaptığımız zaman bilinçaltımızı temizleriz. Bunları yaptığımız zaman sonuca ulaşırız. Tek başına telkin bizim için yeterli değildir. İşte olumlamaları bu şekilde kullanacağız. Tamam, olumlama yapmak çok güzel ama bilinçaltımızı temizlemeye yönelik uygulamalar, çalışmalar yapmadan sadece telkinler yapmak dediğim gibi sadece problemimizin farkına varmamızı sağlar. Olumlama farkındalığı sağlar. Olumlama tek başına bilinçaltını temizlemeye yeten bir faktör değildir. Üstüne basa basa söylüyorum. Bu konuda çeşitli eleştiriler de aldık. yirmi bir gün boyunca yapılan olumlamalar işe yaramaz demişiz biz güya. Halbuki biz işe yaramaz demiyoruz. Bizim farkındalığımızı sağlar. Eylemle birlikte, inançla, tekrarla desteklediğimiz zaman sonuç alırız. Sadece telkinleri tekrar ederek sonuç alamayız. Sadece inanarak da sonuç alamayız. Sadece eyleme geçip ama inanmıyorum ben dediğimiz zaman da işe yaramaz. Hepsi birlikte bir bütün olduğunda biz e, otomatik pilota geçeriz. Otomatik pilot ne demektir? Artık kendi kendine işleri e, yürütüyoruz demektir. Yani bilinçaltı seviyeye indirgemişizdir olayı. Alışkanlık haline dönüşmüştür. Bilinçaltı seviyede e, eylemleri, işlemleri gerçekleştiriyoruz demektir otomatik pilot. Otomatik pilota geçmek için dediğimiz gibi dört adımın dördünü de dönüşümlü şekilde uygulamamız gerekiyor. Değerli dostlar, benim e, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. E, bizi takipte kalın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok güzel e, videolarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Sevgiyle ve bizimle kalın.